Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Windows'u kurarken evet yerel disk C, D olarak kaç partition'a bölebiliriz ya da bölmemiz gerekiyor, ondan bahsedeceğim. Bu tamamen size bağlı bir olay. İsterseniz hiçbir şekilde bölme yapmayıp bu şekilde sonraki deyip sadece C olarak bütün diskinizi C olarak kurabilirsiniz. Ya da iki partition'a da bölebilirsiniz dediğim gibi. Şuradan sağ altta bakın yeni var. Buraya basıyoruz. Daha sonra bakın toplam boyutumuz bu şekilde. Ben bunu siliyorum. Bu şekilde ikiye böleceğim. Evet bakın. Bu ilk alanım 125 GB olarak. Burada sonraki dersem bu C olmuş olacak. Bu ayrılmamış alan dediğimiz yerde de D'yi kurabiliriz. Hatta burayı da yeni deyip onu da sonlandırayım. Evet, bu şekilde sonraki dersek direkt alanımızı diskimizin içerisine kurmuş olacak Windows 11'imizi. Bu şekilde bunu da tamamlamış olduk.